Merhaba arkadaşlar, ben Emre İlhan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne dağda bayırdayız, ne de dışarıdayız, evin içerisindeyiz. İftarımızı bekliyoruz. Önümüzde şöyle bir kutumuz, paketimiz var. Bunu birazdan açacağız. Öncelikle bu paket niye önümüzde? Arkadaşlar, sizlere daha iyi içerik üretebilmek için yeni bir kamera aldım. Djı Pocket 2. Yaklaşık 2-3 yıldan beri takip ettiğim bir kameraydı. Böyle sürekli kıyaslamalarını izliyorum ve hala popüler bir kamera. Neden? Hem gimbal özelliğine sahip, hem aksiyon kamerası ve titremeleri minimize ediyor ve çekim kalitesi çok güzel ve beğendiğim bir kameraydı. Artık dedim ki alayım. Erkek kardeşim de aldıydı. Ona önerdim. O hemen gitti aldı. Tabii böyle sıfır almadık arkadaşlar. İkinci el aldık. Çünkü sıfırları bayağı pahalı ama ikinci elleri makul fiyata bulabiliyorsunuz. Çünkü herkes bu kameraları takip ediyor, alıyor ama belli bir süre kullanıyor veya kullanmıyor. İhtiyaçlarını görmediği için ilanlara koyuyor. Biz de o ilanlardan takip edip erkek kardeşimle ikimiz, hatta belki de aynı fiyatlara aldık. 7800 TL gibi bir rakama ikinci el Djı Pocket 2 sahibi olduk. 1 ile 2 arasında ne fark var diyecek olursanız mikrofon farkı var, görüntü kalite farkı var. Bu farkları daha sonrasında sizlere anlatacağım ama şu an konumuz aksesuarlarımız. İlk defa arkadaşlar yurt dışından bir ürün sipariş ettim. Yaklaşık ne kadar sürede geldi? Geçen cumartesi sipariş ettim ve yaklaşık bir haftalık bir süreç içerisinde elime ulaştı. Şöyle Amazon'dan sipariş ettim arkadaşlar. Ben bunu şöyle önden bir açtıydım. <laughs> Şöyle beraber tekrardan açalım. Ama kutunun içini açmadım. Şöyle arkadaşlar Amazon'dan sipariş ettim. Yurt dışından geldi. Bakalım içinde neler var. Şöyle göstermem gerekirse sizlere. Şöyle kutumuzun içinde şöyle bir çantamız var ve şöyle bir ekran koruyucularımız var. Bunları tek tek size göstereceğim. Bakalım neler çıkacak içinden. Arkadaşlar paketimizin içinden şu şekilde bir mercek koruyucusuyla ekran koruyucusu çıkıyor. Ben bunu <laughs> daha sonrasından fark ettim. Siparişlerim içinde bakıyordum. Acaba neler gelecek diye. Hatta böyle bir ekran koruyucusu da sipariş etmek istiyordum ama tesadüf eseri birer tane sağ olsunlar koymuşlar. Keşke ikişer tane olsaydı. Şöyle bunu bir kenara koyalım. Arkadaşlar şöyle ufak bir Tripod çıkıyor. Şöyle benim elimde mevcut olarak birkaç tane var. O yüzden de buna çok gerek duyar mıyım bilmiyorum. Bunun dışında şöyle bir selfie çubuğu gibi çıkıyor ama çok kaliteli mi dersiniz? Bence çok kaliteli değil. Şöyle deniyorum ama yok. Böyle çok hoşuma gitmedi yani. Ama şurası gayet güzel. Ama çok kaliteli dersem size yanıltırım. Bunu da kenara koyalım. Daha sonrasında şöyle bir aparatımız var. Bu ne işe yarıyor diyecek olursanız, bu da büyük bir ihtimalle çantaya takmak için kullanılıyor. Bunu görmüştüm. Bu şekilde de bir aparatımız var. Böyle poşetleri kenara koyalım. Yine şöyle bir aparatımız var arkadaşlar. Bu da yine kameramızı içine koyup bu şekilde kullanabileceğimiz bir aparat. Bu buraya giriyor. Bunu da böyle takalım. Hazır. Bunu da taktık. Kenara koyduk. Evet, en çok istediğim aparatlardan bir tanesi arkadaşlar. Şöyle bunu üzerimize takıyoruz. Gimbal'ımızı da buraya geçiriyoruz. Bu şekilde kullanıyoruz. Gayet de güzel bir aparat. Bu şekilde mi takılıyor? Yoksa bu mu oraya giriyor? Artık bunu deneyip göreceğiz arkadaşlar. Şöyle yine bir aparatımız var. Bunları ben daha sonrasında deneyeceğim. Şöyle bir aparatımız daha var. Bunlar çok farklı noktalarda kullanılabilir. Şurada yine bir aparatlarımız var. Arkadaşlar, değişik bir aparat. Burada yine farklı bir aparatımız var. Acaba bu buraya mı giriyor diyorum. Bakayım. Girebilir de girmeyebilir. Yani sanki buraya girecekmiş gibi duruyor. Evet.
Şurada bir boşluk var. Evet. Aynen, bu buraya giriyor. Yavaş yavaş çözeceğiz. Sonra bunlar böyle takılıyor. Şurada zaten vida yeri var. Buraya takılır. Bir şeyler olur. Halledeceğiz, çözeceğiz arkadaşlar. Hatta belki de bu buraya giriyor. Bilmiyorum. Neyse. Bunları öğreneceğiz arkadaşlar. Burada yine bir aparatımız var bu kutunun içinde. Kutunun içine koymuşlar. Yine bu şekilde bir aparatımız var. Yine burada bir vidalarımız var. Buna ait. Bunu çok fazla dışarıya çıkartmayayım. Bu burada dursun. Ve bu kutunun içinde yine bir aparatımız var. Evet arkadaşlar. Bu telefon aparatı. Cihazımızı kırmadan çıkartabilirsem çok iyi olacak. Evet, çıkarttık. Bayağı teferruatlı yapmışlar. Evet. Cihazımızı buraya takıyoruz. Şuraya takıyoruz, yerleştiriyoruz. Buraya da telefonumuzu koyuyoruz. Telefon aparatımızı cihazımızda aparatımız var. Type-C birleştiriyoruz. Ekranımızı büyütmüş oluyoruz. Daha sonrasında buraya tripod kullanabiliriz veya işte DJI Pocket'ımızın altına bir tripod takıp da o şekilde kullanabiliriz. Gayet de kullanışlı bir aparat olduğunu düşünüyorum. Şu da kaybolmasın. Buraya takalım. Bir kenara koyalım. Aslında ben çanta almak için yola çıktım. Çantaların baktım fiyatları bayağı yüksek. Dedim ki hem çanta alalım hem de diğer aksesuarları alalım dedim. Çok da güzel ufak da bir çantası var. Gayet de güzel. Şöyle buraya şu göze power bank'imi koyabilirim. Aksesuarlarımı koyabilirim. Buraya DJI Pocket'ımızı koyacağız. Buraya yine şöyle bir aparatımız vardı. Nerede o? Şöyle bir aparatımız var. Bunu koyabiliriz. Ama burada mikrofonumuzu koyacağımız yer neresi diye bakıyorum. Yani mikrofonumuzu koyacak yer göremedim sanki. Burada bir hata yapmışız. Veya olsun. Mikrofonumuzu da buraya koyabiliriz. Mikrofonumuza powerbank'imizi buraya koyduk mu işimiz çözülür diye düşünüyorum. Gayet de güzel bir çanta. Çok da büyük de değil. Benim işimi görür diye düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, DJI Pocket'ımız için aldığımız <laughs> aksesuarlar bu şekilde. Bu çok sağlıklı bir şey gibi gelmiyor. Ama iş görür mü? Görür. Görmez değil. Bunu bir kenara koyduk yine. <laughs> Benim en çok istediğim şeylerden bir tanesi şu çantaydı. Bakın gayet de ufak, gayet de güzel, taşınabilir. Şöyle isterseniz şöyle yapabilirsiniz. İstediğiniz her yere götürebilirsiniz. Bunun içine power bank'inizi koyabilirsiniz. DJI Pocket'ınızı koyabilirsiniz. Şuradaki gözlerden faydalanabilirsiniz. Bu da benim için yeterli gelecektir diye düşünüyorum. Birinci önceliğim bu aksesuar setini almamdaki buydu. İkincisi de buydu arkadaşlar. Şöyle bunu göğsüme takacağım. Şöyle geçireceğim. Böyle komple. Şimdi göstermeyeyim. <laughs> Kalsın. Bayağı uğraştırır beni. O yüzden şuraya takıp şöyle şurada buraya da kameramı koyup o şekilde kullanmak da istiyorum. Gayet de güzel olacak benim için. Bunu da kenara koyduk. Şu çanta çok fazla kullanmıyorum arkadaşlar. Şöyle çanta olmuş olsa şuraya sıkıştıracağım. O şekilde kullanacağım. Ama benim çantam yok arkadaşlar. Öyle sırt çantasıyla bir yere gitmiyorum. Bunu da şöyle kenarıya koyduk. Şu aparatı çözemedim. Ama mutlaka bir faydası vardır. Ama anladığım kadarıyla tripod da yeri de koymuşlar. Düzleyici gibi bir şey. Şöyle. Yani. Neyse, çözeceğiz. Bunu da şöyle kenara koyduk. Tripodu yani bende var. Yani bir sürü tripod, ufak böyle bu tarz tripodlar. Çok kaliteli tripodlar yok ama yine de var. İşimi görüyor. Şu çok fazlasıyla işimi görecek diye düşünüyorum. Yani hem telefonumu hem de DJI Pocket'ımı bağlayacağım. Gösteremiyorum da. Nasıl yapacağız? Şu şekilde. Şu şekilde kullanacağız arkadaşlar. İkisini birleştirip. Çünkü ekranı çok ufak. Odaklama yapamıyoruz. Böyle sıkıntılar yaşıyoruz. O yüzden de mecburen bu tarz bir aparat kullanmamız gerekebilir bazı noktalarda. Şu şekilde yine bir aparat çıktı içinden. Yine şu şekilde plastik bir aparat çıktı. Ve yine şu şekilde kırmızılı bir şey çıktı. Arkadaşlar böyle söylüyorum ama bunları daha sonrasında inşallah kullandıkça, deneyimledikçe sizlerle paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar.
İnşallah faydalı olmuştur. Böyle bir cihaz almayı düşünüyorsanız mutlaka aksesuarları da gerekiyor. Belki DJI Pocket kullanıyorsunuzdur. Pocket 1 veya Pocket 2. Böyle bir aksesuar almayı düşünüyorsanız kesinlikle tavsiye ederim. Öncelikle ürünlerden memnun muyum? Memnunum. Aldığım için memnunum ama şu an deneyimlemedim. Ama dediğim gibi benim için önemli olan iki tane parça vardı. Onlar olması yeterli. Zaten şu parçayı tek başına almaya kalksanız 300-350 lira gibi fiyat söylüyorlar. Yurt dışından. Şu da yine aynı şekilde 180-200 lira civarlarında. Ben bu şekilde aparatların hepsini vergiler dahil 503 TL'ye geldi. İnşallah da faydalı olur benim için diye düşünüyorum. Şimdilik benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Böyle sürekli değişik içerikler üretmeye de devam edeceğim. Sesim kısılıyor, iftar yaklaşıyor. Hatta 5-10 dakikalık bir süre kaldı. Saate baktım şöyle. Şimdiden Allah herkesin tutmuş olduğu orucu kabul etsin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.